Merhaba arkadaşlar, tam bıraktığımız yerden dereceli maçlara devam ediyoruz. En son bu oyuncuları yenmiştik. Şöyle domuzcuklar destesi bizi bayağı bir zorlamıştı. Şu an kaçıncı sıradayız dünyada? 10. sıraya kadar gerilemişiz. Çok fazla oyuncu geçmemiş yine de. Dünya birincisi biraz farkı açmış bize göre. Yine klasik destemizle devam edelim. Vay, ilk maçtan ünlü Pekka'cı geldi. Kupası da bizden daha düşük. Onun da dünya birinciliği var ama Pekka destesiyle yaptı. O yüzden aynı eşleşme oynadığımız için daha da dikkatli oynamamız lazım. Başlangıcı bombacı ile yapalım. Bu eşleşmede evrimli Pekka'yı da erkenden döndürmek işe yarıyor. Hayalete karşı Pekka'yı çıkartalım. Ama şuna dikkat etmek lazım. Rakibiniz Pekka'yı balıkçı ve korumalarla birlikte oynuyorsa çıkarmamak gerekiyor Pekka'yı öyle kolayca. Ama bu oyuncuyu da tanıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Korumalar almamıştır destesine. Oo, adamsın Pekka. Balıkçının canı zaten çok az kaldı. Öfkeye bile tamamen ölür. Şimdi bakalım ne yapacak. İlk önce biz balıkçıyı atalım. Onun balıkçısı çekemesin diye öfkeye Goblinstein. Koç binicisi hızlı bir şekilde vurmasın kuleye. Güzel. Bir de bombacıyı yolladım. Şu anlık çok sıkıntımız yok. Biz sağdan vurduk. O da soldan daha fazla vurmuş oldu ama hayaleti sağ tarafa atalım. Bizim kartlar yaşıyor şu an. Soldan hasar aldığımız için sağdan da hayaletin vurmasına izin verdim. Ana kuleyi de uyandıramadı. Koç binicisini basalım. Hayaletle uğraşıyor balıkçı. Öfkeyi atalım. Güzel. Hem büyücüsünü indirdik hem de bayağı bir hasar çıkardık. Bu arada Goblinstein de tekrardan bir nerf yemeyecek gibi. Ya en azından dünya finalleri 1 Kasım'da, zaten çok az bir süre kaldı. Getireceklerse getirsinler nerf'ü, yoksa oyuncular bayağı bir sorun yaşayacak. Ki güçlü olan çok da evrim var bence nerf'ü hak eden tekrardan. Bakalım bayağı enteresan dünya finalleri geçecek. Yine arkadan evrimli Pekka'yı bıraktım. Tersten gelecek gibi balıkçımız var. Ana kuleyi açarız hatta. Şöyle bir tık daha sağdan atarsanız ana kulemiz açılıyor. Hayalet de iki kere vurmuş oluyor. Ona da dikkat etmek lazım. Normalde bir kere vurur. Ama ana kule açacaksanız her türlü iki tane vuruyor. Şimdi evrimli bombacıyı çalıştıracağım. İlk önce Goblinstein. Bunda oklar yok zaten. Oo, yıldırımı da çıktı. Kuleye sektir hadi. İki kere sektiriyor. <laughs> Yine iki kere sektirdi. Tek amacım evrimli bombacıyı çalıştırmakta, o da oldu. Sağdan tekrardan arkadan çıkalım. Balıkçı vursun. Biz kuleyi alacağız şimdi.
Oh, son anda vurdu. Şimdi büyülerle alıyoruz. Ama vermeyelim iki tarafı da. Doğru düzgün savunalım. Sola hayalet. Pekka'yı da sola çıkardım. Şöyle kuleye gelmesinler. Güzel oyaladık. İlk önce kuleyi alalım da sonra sıkıntı yaşamayalım. Öfke. Oh <laughs> vurmadılar zaten, güzel. O fıçıcı elemanı yaptığı enayiliği yapacaktım az kalsın. Okları atmasam, bunlarla uğraşsam belki kuleye verip alamayacaktım. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden yine daha düşük denk geldi. Bu oyuncuyu tanıyorum. Sağlam cycle oynuyor. Genelde madenci destelerini oynarken görmüştüm. Yine o olabilir, klasik versiyon. Koç binisini atalım. Bir de öfke. Tamam, klasik havan destesi. Top arabası falan gelmesin de yıkalım orada. Tamam, çok iyi. <laughs> Tehlike de kalmadı ortada. Mızraklar vursun. Bu havan destesinden de ne çekmişti? Geçen sezonlarda falan çok popülerdi. En azından şimdi topçu birliği alamıyorlar. Meta'ya uygun değil diye. Savunmasını geçebilmek için iyi kartları toplamak lazım. Yoksa rahat savunur. Oo, rakip de köprüden Goblinstein <laughs> atıyor. Pekka'yı atalım. Özellik çalıştıramasın. Balıkçıyı da arkadan atamayacağız mı Goblinstein'e karşı? Okları da atalım. Yarasalar da ne çalıştı. Rakip de iyi döndü yine. Öne bile geçti. Aslında kartları daha iyi toplayabilirdik de bizim bir karımız evrimli Pekka'yı döndürmek oldu. Hayaletle ufak bir baskı yapalım. Rakipte de aslında tehlikeli kartlar var Pekka için. Koruması falan da var. O yüzden savunmasını bakalım rahat geçebilecek miyiz 2x'eyken. Evrimli Pekka'mız bir sonraki kart. Evrimli bombacıyı da yavaştan döndürelim. Rakipte de şu an elinde evrimli yarasa var. Öfke hazırda bekletelim. İlk önce bombacı, hemen öfke. Oh be, can <laughs> basmadan öldürdük. Şimdi evrimli Pekka'yı bırakalım arkadan. Kartları toplayacağız. Çift taraflı çıkalım, rakibin de dengesi bozulsun. Sağdan da hayalet. Rahat savunamasın. Atağımızı şimdi balıkçı ile Goblinstein çekelim. Özelliğe bastı ama çok dert değil. Şimdi ayıyı bıraktım. Evrimli Pekka'yı taklıyoruz. Güzel, sağlam çıktık. Öfke. Evrimli Pekka can bas biraz. Oklar. Buradan bir şeyler çıkartalım artık.
Yok, rakibin defansı da bayağı sağlam, <laughs> geçemedik bir türlü. Arkadan tekrardan Pekka. Zaten atağı destekleyebilecek bir durumda kalmadı. En azından rakibi kısır döngüye sokalım. Belki öyle kazanabiliriz. Şimdi fazla iksir harcadığı için bir önceki atağa göre daha az iksirle savunma yapması gerekecek. Şimdi sağlı sollu tekrardan deneyelim. Hayaleti bu sefer destekleyelim koç binicisiyle. Solda evrimli bombacı. Hemen öfke. Şimdi yarasalar da gelecek. Okları da atalım. Oo, o da tuttu, çok iyi. <laughs> Sonunda adam akıllı vurduk. Sağdan hayalet. Tamam. <laughs> Top arabasını soldan çıkardı. İşi bitti. Şimdi özellik artı öfkeyi de atalım. Artık bina kartı da döndüremez. Çok iyi oynadık. Bir türlü geçemiyorduk savunmasını, böyle önceden tahminlerle falan iyi yakaladık. 21 kupa aldık. Şimdi kaçıncıyız? Bir önceki maçı yendiğimizde baktım 5. sıradaydık. Tekrardan bakalım. Dünya birinciliğini zorlasak mı? Yine 5. sıradayım. 3200'de geçtik. <laughs> Ulan ya, şansa bak. 2'de 2 yaptık. Şimdi son rakibe de geçelim. Son rakibi de bulduk. Yine şansımıza daha düşük bir oyuncu geldi. Keşke böyle ilk 5'ten gelse de fazla kupa alsak. Klasik yine bombacıyla başlangıcı yaptım. Bu ana destesi oynuyordu. Okları atalım. Bu eşleşmeyi yenmek çok zor. Daha önce denk gelmişti videoda. Ağır ataklara kalktığımız zaman çok rahat savunabiliyor. Onda da Pekka var tabi ama sonuçta dondurması var. Ayrıca evrimli elektro ejderi var. O yüzden rahat savunabiliyor. 1x'teyken iksirsiz bırakırsak belki yakalarız. <laughs> Ne güzel dondurma attı öyle. Şimdi sadece balıkçıyı dondurabildi. Sağdan soldan çıkalım. Hayalet yaşıyor zaten. Sağ tarafa koç binici. Sol köprüden de çıkalım hemen Goblinstein'le. Sağ tarafa zaten iksir atması gerekiyordu. Şimdi iksirsiz kaldı. Hayaleti yetiştirebilir miyiz? Özellik basalım. Goblinstein ölmesin diye. Süper başladık. Şimdi hayaleti atalım. Baskıya devam. Oduncu atar herhalde ona da. Dönüşünde ana kule açarız. Şöyle balıkçı atalım, ana kulemiz açılsın. Balona karşı ana kule açmak önemli de ona da kasırga attı. <laughs> Rakip iksir bırakmıyor. Baskıya devam edeceğim. Yakalamışken tam yakalayalım. Büyük büyümüz olmadığı için sonradan almamız çok zor olacak.
Tamam, sol tarafı alıyoruz. Pekka geriye doğru mu yönelecek? Bombacı bitirişi. O son 196 can. Onu da şeyle alırız, büyülerle. Şimdi Pekka'yı savunmak için koç binici. Goblinstein'ı da hemen döndürelim balonu için. Bu hata düzgünce savunabilirsek bir daha kuleyi vermeyiz. Evrimli elektro ejderhası var şu an. Onu da çıkardı. Ne yapacağız buna? Büyü döndürelim. Öfkeyi attım. Oo. Pekka. Kule keser zaten. Çok iyi. Eyvah eyvah. Şimdi yetişmiyordu kartlar. Goblinstein atalım. Kulemizin canı yüksek, alamaz herhalde dondurma atsa da. Oklar atsak. Bir de öfkemiz var. <laughs> Dondur şunu hemen. Tamam, iyi oyundu. Bayağı antiydi bu arada. Sanki kolay eşleşmeymiş gibi gösterdim ama o dondurmaları yanlış atmasa, doğru baskılar kurmasak şansımız yoktu bu arada. Baksana bir atakta 700'e kadar indirdi. Bir de tüm iksirimizi defansa kullandık, ona rağmen yani şansımız yoktu normalde. Bakalım kaç kupa aldık? 22 kupa. Birlikte yine güzel maçlar döndürdük ama bu sefer yine zorlandık. Önceden tahminler etmemiz falan gerekti maçlarda. İnternetim de kötü. Yine 5. sıradayız. 3 maçtır 5. sırada olur mu bir insan? <laughs> Farkı açmış olduk 6. sıradaki oyuncuya. Önümüzde de Light var. Yereldeki son durumda bu şekilde. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Zorlu eşleşmeleri yendik birlikte. Hem de asıl destesi Pekka olan oyuncuyu yenmemiz de güzel oldu. Daha uzun videoların gelmesi için bu video 4000 like gelirse bir sonraki dereceli maçları uzun yollamaya çalışacağım. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.